Biz ne almaya geldik Cesur?
Lakta balık.
Lakka balık.
Bak ne kadar büyük gördün mü?
Ama büyükleri kalmandır ki.
Hayır kalmış.
Burada bir tanecik var. Burada bir tanecik büyük var. Kalanları küçük. Yukarı bakalım yürü. Yukarıda nasıl balık var?
Bak yok.
Yukarı bakalım yukarı. Hadi yürü.
Yukarıda o kadar güzel balıklar var. Kesin var.
Ne varmış burada? Sazan varmış. Bak sazanlar da varmış.
Nerede sazanlar?
Sazan alırsın. Merhaba abi.
Sazanlar nerede?
Nasılsınız?
İyiyiz Allah aşkına. Siz nasılsınız?
Şey bir dün balık dedi de dün gelemedim. Bugün geldim.
Tamam.
Şu balığın ağ- jabrasını açık gösterin. Şurasını.
Balık daha yeni. Yeni geldi.
Hı hı. Bunun kilosu ne kadar?
Bunun kilosu 60 lira.
60. Bu ne 70 dedin değil mi?
He he o gelmiş.
Biz bir tane şey lakka balık alalım ya.